Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, son bir ayda yüz otuz P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Terör örgütü P K K Y P G'ye yönelik Temmuz'da yurt içi ve dışında düzenlenen operasyonlarda yüz otuz yedi terörist etkisiz hale getirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın ülkenin huzur ve kardeşliğini bozmaya çalışan terör örgütlerine yönelik takibi, güvenlik korucularından da destek alarak devam ediyor. Gece gündüz yağmur çamur demeden şehir merkezleri ve kırsal alanların yanı sıra yurt dışında da teröristlerin peşini bırakmayan güvenlik güçleri, eli kanlı terör örgütüne Temmuz'da da ağır darbe vurdu. Temmuz'da yurt içi ve dışındaki hava ve kara operasyonlarında yüz otuz yedi terörist etkisiz hale getirildi. Terör örgütü P K K ve gençlik yapılanmasına yönelik Temmuz'da birçok ilde gerçekleştirilen operasyonlarda yüz seksen altı zanlı gözaltına alındı. Bunlardan kırkı tutuklandı. Güvenlik güçleri yurt içi ve dışında terör unsurlarını yok etmek için çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Bu yıl ikna yoluyla güvenlik güçlerine teslim olan terör örgütü P K K mensubu sayısı yirmi sekiz Temmuz itibariyle yüz on dörde yükseldi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.